En lüks mekanlarda ve restoranlarda vakit geçirmek, bir şeyler içip yemeğimizi yemek. Son model, pahalı ve lüks araçlara sahip olmak. Hizmetin ve kalitenin üst düzey olduğu ultra lüks otellerde konaklamak. Güzel bir sahil şehrinde, denizin ve kumun tadını çıkartarak, doyasıya eğlenceli bir tatil yapmak. Gece hayatının renkli dünyasında eğlencenin tadını çıkartmak. Evet, günümüzde içerik üreticileri aslında bu saydıklarımızın birçoğuna sahip olma imkanı buluyorlar. Şimdi sizlere ülkemizde bu içerikler sayesinde en çok gelir elde eden isimleri saymadan önce, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenerek bizlere destek olmanızı rica ediyoruz. Delimine ismiyle bilinen Fester Abdü, ülkemizde en çok para kazanan içerik üreticilerinden biridir. Özellikle kendine özgü konuşma tarzı ve eğlenceli tavırlarıyla izleyiciler arasında popüler hale gelmiştir. Delimine, ekibinin bir parçası olarak çeşitli challenge, deney ve eğlenceli içeriklerde yer almıştır. Yıllık kazancı ise ortalama 18,4 milyon Türk lirası olduğu tahmin edilmekte. Testo Taylan, gerçek adıyla Taylan Özgüç'ten Yıldız. Ülkemizde yüksek kazanç elde eden bir diğer içerik üreticisi. Eğlenceli kişiliği ve spor temalı içerikleriyle tanınan Taylan, YouTube ve Instagram platformlarında geniş bir takipçi kitlesine sahiptir. Özellikle ev ziyaretleri, fitness videoları ve mizahi içerikleriyle dikkat çekmektedir. Yıllık kazancı ise ortalama 85 milyon Türk lirası olarak tahmin edilmektedir. Ruhi Çenet, ona dünyada en çok izlenen Türk içerik üreticisi diyebiliriz. Genellikle gizemli olaylar, tarih, bilim, teknoloji ve ilginç bilgiler içeren videolar üretir. 2012 yılında YouTube'a katılmış ve zamanla geniş bir izleyici kitlesine ulaşmıştır. Ruhi Çenet'in anlatım tarzı ve araştırmacı yaklaşımı, onu YouTube Türkiye'nin en popüler içerik üreticilerinden biri haline getirmiştir. Yıllık ortalama kazancı tahminlere göre yaklaşık 113,6 milyon Türk lirasıdır. Orkun Işıtmak, Türkiye'nin en popüler YouTuberlarından biridir. Eğlenceli ve deneyim odaklı videolar, ünlülerle ve fenomenlerle eğlenceli içerikler. Mizah, challenge ve vlog tarzı içerikler. Dünyanın farklı yerlerinden deneyimler ve seyahat içerikleri gibi eğlenceli içerikleriyle geniş bir kitleye ulaşmıştır. Yıllık ortalama kazancı tahminlere göre 120 milyon Türk lirasıdır.
Bir diğer içerik üreticisi olan Tuna Tavus, bir powerlifting sporcusu ve sosyal medya fenomenidir. Sosyal medyada özellikle ağır nesneleri kolaylıkla kaldırabilmesi ve yüksek miktarda yiyeceği hızlıca tüketebilmesiyle tanınmaktadır. Call of Duty gibi FPS oyunlarının video kurgularını yaparak YouTube'da içerik üretmeye başlamış, daha sonra eğlence ve spor içerikleri üretmeye devam etmiştir. Yıllık ortalama kazancı tahminlere göre 130 milyon Türk lirasıdır. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte içerik üreticilerinin kazançları ve YouTube dünyasının finansal tarafını konuştuk. Umarım bu video sizin için bilgilendirici ve keyifli olmuştur. Eğer bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca, hangi içerik üreticisinin kazancını merak ediyorsanız, yorumlarda benimle paylaşın. Belki bir sonraki videoda sizin istediğiniz isimleri inceleriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.